Evet Burak, gergin bir maçtı. Kazanmayabildiniz. İki kırmızı kartınız olmasına rağmen neler söyleyeceksin?
Maç kıran kırana geçti. Güzel bir maçtı. Kalitesi yüksek. İşte dediğiniz gibi tansiyonu da yüksekti aynı zamanda. Kırmızı kartlar vardı. Doğru karar olduğunu düşünüyorum. Hakem doğru karar verdi. Güzel maçtı.
Evet.
Rakibi de tebrik ederim. İleriki maçında başarılar dilerim.
Tebrik ediyoruz Burak. Evet Erkan abi, neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Valla maç aslında güzel geçti. Çekişmeliydi. Genç çocuklardı. Yalnız yaşlarının yapacağı o hareketi yapmadılar bugün. Kırmızı kartların çıkması, maçın bu kadar gergin hale gelmesi tamamen onların yapmış olduğu hareketlerden dolayı kaynaklanıyor. Biz abileriyiz. Abilere karşı biraz daha saygılı olmalarını öneriyoruz burada. Çünkü futbol bu. Burada beraberce burada kardeş abi kardeş burada maç yapacağız. Çıkacağız. Sağdan çıkacağız. Yine abi kardeş gibi olacağız. Ama saha içinde böyle terbiyesizlik, böyle hareketler olmaz. Bunları onlara yakıştıramıyorum.
Evet.
Daha genç arkadaşlar. Önlerinde de çok uzun zamanlar var. Biz de bu yollara çok geçtik. Hani maçta kazandık zaten kazanacak favori biziz zaten. Yani burada kalkıp da bu saatte sonra onlara yenilecek halimiz yoktu.
Evet.
Ama nitekim de biraz zorlandık. Yenildik. Bugün kızım ve Trabzon'da misafirim gelmiş.
Evet.
Yeğenim. Onları da getirdim bugün onların şansına. Onların da ayaklarına sağlık.
Uğurlu geldiler.
Onlar uğur getirdiler. Dediğim gibi bundan sonraki maçlara bakıyoruz artık.
Evet.
Herkese bundan sonraki maçlarına başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum ben de.
Tebrik ediyoruz abi biz de sizi. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar.
Sağ olun. İyi akşamlar.